Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve ekiple beraber, hatta şöyle söyleyeyim, klanla beraber dostlar çok eğleneceğimiz bir video ile karşınızdayım. Aslında eğlenme değil, deney diyebiliriz dostlar. Yeni güncelleme ile bildiğiniz gibi dostlar oyunumuza eklenen bazı mekanikler var ve biz bunları hiç denemedik dostlar. Bunlardan birincisi ve hatta en önemlisi A V M'nin, A M R'nin, hatta keskin nişancı tüfeklerin dostlar. Buna Kar doksan sekiz de dahil. Hatta biz beta'dayken dostlar aylar önce bunu bir denemiştik. Bakın bir hatırlayalım. Dikkatli izleyin, bunu bir kere yapabiliriz sadece. Levni bot burada. Bekle Levni, bekle.
Yapıştır abi.
Evet. Şşt. Bir dakika. Vur.
Dur abi.
Vur. Vur. Bakın.
Olmadı.
Gördünüz mü? O nasıl olmadı? Kamil misin?
Yedin mi sen?
Yedim, canım bir kaldı. Gördüğünüz gibi dostlar orada mermi geçme olayı olmuştu ama oyuna geldiğinde bunu unuttuk. Bakalım o zaman imkanımız el vermiyordu dostlar. <laughs> Çünkü oğlum mal mısınız ya? <laughs> O zaman imkanımız el vermiyordu dostlar. Ee, şey yapmıştık abi. <laughs> Ee, bir, bir bot artı bir rakiple deneyebilmiştik. Ama ve lakin şu anda dostlar imkanımız el verdiğinden dolayı bakalım. Karbon dediğimiz olay dostlar kaç kişiye kadar işliyor, katana neleri dodge'layabiliyor. Efendim söyleyeyim, A M R arabanın içinden geçtiği için arkasındaki adamı vuruyor falan gibi müthiş de şeyler deneyeceğimiz bir video dostlar. Arkanıza yaslanın ve birer like atmayı unutmayın dostlar. Güzel bir cumartesi günü okullarda tatil oldu. Karneleri teşekkür takdiri olanlara benden Royal Pass desem çok <laughs> olmaz çünkü bulam <laughs> muhtemelen Muhtemelen çok vardır.
Batarsın abi ama. Batarsın.
Ee, tebrik ediyorum sevgili kardeşlerimi. Öyle e, karneleri iyi olanlar varsa. Başlayalım hadi bakalım. Şimdi beyler öncelikle tek sıra yapalım. Tek sıra. Şimdi Luzi sen üçün, üçüncüye geç, tamam mı? Luzi sen üçüncüye geç.
Ön arka geçmiyor mu?
Arkadaşlar bakın bak bu, bu tipsiz var ya, bu tipsiz Luzi. Şu tipsiz. Luzi sen üçüncüye geç. Evet geç Luzi.
Kombinden anlamışsındır.
Bir arkama geç.
Evet kombinden anlamışızdır. Evet şimdi önce A V M ile deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben mesela gittim. Luzi'nin de şu anda kaydı var. Onun gözünden göreceksiniz. Şimdi ben mesela oyunda şans eseri şöyle bir ana denk geldim. Bakalım kaç kişiyi düşüreceğim. üç, iki, bir. üç, iki, bir.
Benim ben hasar aldım.
İkinciye ne oldu?
Benim canımın yarısı gitti.
Benim de yarıdan bir fazla.
Senin yarısı gitti.
Ama abi bunlar bak mesela kask kullanıyor.
En, e,
Kasksız da deneyebiliriz.
tamam, bütün herkes kaskını atsın bakalım. Oğlum ben zannediyordum ki <laughs> üç beş
Kaskımın da yarısı.
Yeleği at.
kişi aynı anda düşecek zannediyordum beyler bu arada.
Yok abi kask kask olduğu için olabilir.
Kask yeleği şuraya atsanıza.
<laughs> Şu an rezillik.
Atın kaskları yelekleri.
Çıkartın abi.
Hele arkaya geç.
Oyunda dostlar böyle geziyorsunuz, tamam mı? Böyle Toki'nin orada. Böyle geliyorsunuz dostlar. Bir baktınız solunuza. Lan bu ne dediniz? Tam da elinizde şans eseri A V M var. Durdunuz be, headshot'ı çaktınız. Durdunuz be, headshot'ı çaktınız.
Benim canım çok az kaldı.
Oo, iki baygın yaptım.
İki baygın.
Canım çok az.
Oğlum o...
Peki dördüncü bir şey oldu mu?
Oha!
Dördüncü bir şey oldu mu?
Herif, herifin de az.
Dör Peki en arkadaki ne oldu? Evet, en arkadaki şu Victor hiç gitmedi mi?
Abi benim hiç canım gitmedi. Benim hiç canım gitmedi. Yok.
O zaman maksimum dört kişinin içinden geçebiliyor. Doğru mu? Maksimum dört kişi değil mi dostlar? Şimdi A M R bildiğimiz gibi daha güçlü bir silah. Bir de A M R deneyelim bakalım.
Bekle abi. Bekle.
Bak arkadaşlar şu anda bakın şu anda P U B G Mobile tarihinde bir ilki görebiliriz. Çünkü A M R ile vuracağım dostlar.
Sola gel.
A M R ile. Herkesin kafası hizalansın beyler. Bakıyorum, bekle bekle bekle. Çok iyisiniz. Mükemmel. Sen dönme benimle birlikte. Victor! He tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
Geri sola geç biraz.
Tamam şu an iyi iyi bakayım. İyi iyi iyi. Kıpırdama kıpırdama.
İyi iyi iyi.
Bak şu an var ya bir rekor gelir. Bir mermiyle kaç adam öldürebilirsin? Bakıyoruz. Dur bekle, biraz yakından vurayım bu sefer. Hep uzaktan vurdum. Arkadaşlar bir mermi atacağım. Kaç baygın gelecek bakalım. üç, iki, bir.
Oha üç kişi.
Oha.
üç, iki, bir.
Üç gitti.
Oha!
Üç gitti.
Oğlum düşsene gerçek oyunda şöyle bir şey. Dördüncü ne oldu? Dördüncü?
Bayılmadı onlar.
Şey hasar yedi mi acaba işte? Asıl merak
Yok abi.
Hasar yedi mi dördüncü?
ettiğim bu.
Yok abi yemedi Gaffar.
Yemediler.
Yemedi. O zaman bir dakika, max üç kişinin içinden mi geçiyor oğlum? Ben anlamadım ya.
Oha çok iyi ama bu.
Bir, bir dakika, cam basmayın hiç. Cam basmayın. Basmadınız değil mi?
Tekrardan abi gel.
Ay baş, başka bir şey yapacağım.
Şuraya gel. Şu kaskıyla atsanıza bir.
Congratulations on becoming a valued Aston Martin car owner.
Ba- başka bir şey yapacağım. Şu şu arabanın arkasına dizilsenize. Arabanın arkasına dizin. Arkadaşlar bildiğiniz gibi A M R arabadan geçiriyor.
Geç arkama.
Bir de eğilin beyler. Eğilin.
Ya öyle değil, öyle değil.
Eğilin. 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 Eğilin.
Ya bu öyle.
Eğilin.
Arkama gelin.
Şuraya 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 şuraya.
Kabus arkama.
Şuraya geç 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 geç.
Aa.
İbo arkama İbo.
Heh tamam. Dur bakayım, bekle şimdi. Arkadaşlar bu, bu, bu daha merak uyandırıcı. Tam ayak hizası mantıken şurasıysa kafası burası mıdır? Mantıken galiba şurasıdır arkadaşlar. Şurasıdır galiba. Ne oldu artık?
Ya yumruklamayın birbirinizi, yumruklamayın.
<laughs>
Vallahi elim çarptı.
Kaldırsana. Bekle bekle kaldırın bekle. Kaldırıyorum bekleyin bekleyin. Arkadaşlar bakın bak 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 şu ortama bak. Mükemmel.
Çekme bizi emmoğlu.
Kafa hizası. <laughs> Çekil ya. Çekil şuradan. üç, iki, bir. Oo, oo, ne oldu oğlum? üç, iki, bir. Oo.
Kaç? Üç kişi vurdun.
Evet evet.
Üç kişi vurdu. Be Be Berat tek olduğu için bayıldı.
Oha oğlum, arabadan nasıl üç kişiyi vurabilirim? Oyuna ne oluyor? Arkadaşlar şu an var ya bak, yemin ederim çok saçmaydı bu. Dur ben de tutayım. Şöyle ki dostlar, hem arabadan geçti, hem bir kişiyi düşürdü, hem ikinci kişiyi düşürdü, hem üçüncü kişiyi düşürdü.
Harry yeter Harry.
Yuh lan.
Peki arabanın da sana ne oldu?
Araba, araba da muhtemelen yar, yarı can yemiştir, evet.
Çok az.
Oğlum bu çok, bunu var ya gerçek oyunda yaşasam çıldırırım ya. Şimdi dört kişilik bir ekip denemesi yapalım. dört kişilik bir ekip geliyor mesela. Bu araba, bu, pa, bu patlar mı?
Binin arabaya.
Yok, çünkü bunda az gitmiş değil mi canı?
Ver arabanı. Yok patlamaz. Ver bana.
Bunu ben skinli normal bir şey yapayım, dur.
Kim kullanıyor?
Heh. Tamam, daha çok görülüyor bunda.
Tamam. Bak çaprazlamasına vur.
Şimdi dört kişilik ekip. Bekle, ben şimdi bak, ben neredeyim kral? Ben <laughs> gerçekçi yapacağız.
Gerçekçi olacak abi biraz üstüne geleceğiz.
Bekle. Dümdüz gel ama, tamam mı? Sağ sol yapmadan gel lütfen.
Babaannemin kurgu dediği video.
Babaannemin kurgu değil dediği... Arkadaşlar babaannemizin kurgu değil dediği videoyu yapıyoruz şimdi, tamam mı? Neredesiniz lan?
Allah Allah bak şurada bir adam varmış.
Araba nerede?
Ya Harry yeter yeter.
Arabayı ben görmüyorum.
Bir daha yap yeri.
Oğlum herif vurmasana adamı. Dört kişi bana rushlıyor abi. Rushlayın bakalım.
Of önümüzde adam var aman tanrım.
<laughs>
Tabi biraz kolsuz. Biraz kolsuz bir dakika.
Oğlum paralel geliyorsun anasını satayım. Bekle, şu, buradan viraj alıp düz yoldan gelirsin, tamam mı?
Doğru düz gelsene, düz gel dedi adam.
Yoldan gel, düz gel ama. Ben ben bu buradayım buradayım buradayım.
Ben değilim, ben değilim.
Ha, tamam geliyoruz.
Dört kişi rushlıyor bana.
Aman tanrım.
Oy,
<laughs>
Oy!
iki kişi gitti.
İlk de.
Oğlum. <laughs> Oğlum çok iyi lan.
Peki bir şey daha deneyelim mi abi bak.
Efendim.
Şu arabayı desen yap. Bak şu arabayı da desen yap aynı şekilde. Arkaya bir araba koyup anladın mı demek istediğimi?
Aa anladım lan. Bir dakika.
Gel.
Uaz lazım full Luzi.
Evet. Evet biraz.
Herkes bir tane Uaz'a binecek değil mi? Bak bu Uaz'a, bir dakika, aynı desen yapıyorum bu Uaz'ları. Herkes bir tane Uaz'a binsin. Arkadaşlar bak bak bu muhteşem olabilir.
Geç.
Bir dakika. Daha kılıçla ilgili deneylerimiz olacak dostlar bu arada. Ayrılmayın. <laughs> Şey, televizyon muhabiri gibi oldu orası diyor. Tamam, tam dört tane şu anda.
En öndeyim ben.
Şuraya dizilelim mi yine, şuraya şuraya?
Tamam dur abi.
Gel gel abi.
Tamam.
Tam bak aynı hizalı dizmeliyiz bunları. Aynı hizalı dizmeliyiz. Tam hizalı beyler. Şey gibi düşünün böyle. Ee, mesela B M W buluşmaları falan oluyor ya, Tofaş buluşmaları. O buluşmalarda gibiyiz şu anda arkadaşlar. Oha oğlum çok güzel durmadı mı Luzi arabalar?
Oha çok güzelmiş abi. Evet. Aa bak bir de şey deneyelim. Böyle burayı biniyor, burayı biniyor.
Heh.
Buraya buraya anladın mı?
iki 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 iki. Şu an bir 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 deneyelim de be.
Arka arkaya. Aynen.
Bin abi. Şimdi beyler sizden bir şey isteyeceğim. Sadece ileri tuşuna şimdi basma. Bas dediğimde sadece ileri gitme tuşuna var ya. Ona ufak ufak basın, tamam mı? Sadece ileri gitme ama sağ sol yaparsanız sıra bozulacaktır. Arkadaşlar muhteşem bir deney olacak. Bekle.
Abi ilk böyle denesene ya. İlk böyle dene.
İlk düz dururken mi? Tamam, ilk düz dururken.
Aynen.
Bekle, o zaman arabanızı canınızı...
Gaza basmayın.
Yok bir dakika, tamam, cam açık zaten.
Oy!
üç yirmi beş vurdu.
Oha! <laughs>
Oha.
Oğlum bu ne lan? Bak ben size bir şey diyeyim mi?
Şimdi dört vuracağım bu arada. Bak şimdi dört vuracağım.
İnanılmaz bu arada. Şimdi niye dört vuracağım?
Geç şimdi tekrar. Gel arkama gel. Yer değiştirmeyi tıklayın. Öyle değil Kabus.
Şimdi ben bayağı uzaklaşıyorum beyler.
Arkamın arkasına gel.
Siz sadece ileri gitme tuşuna, tamam, bas deyince.
Kabus gelsene buraya. Abi hayır hayır dur bekle.
Ha, başka bir şey mi deniyoruz?
Kabus şunun arkasına geç. Aynen.
Ne deniyoruz şimdi?
Buraya gel. İnsene Heri.
Geçtim.
Gel. Gel. İbo'nun arkasına geç şuraya. Bak şu koltuğa geçeceksin. Aynen. Tamam şimdi böyle dene abi de.
Şimdi dört kişi deniyoruz arkadaşlar ama arka arkaya bakın. Demin herkes şofördü dostlar demin.
Gaza basma.
Şimdi şöyle iki iki şeklinde yaptık. Bir de böyle deneyelim bakalım. Vuruyorum kral. Vuruyorum. O diğeri ne kadar... Oğlum arkandakinin kafası çok komik gözüküyor.
Hı hı.
Oha çok iyi görünüyor. Şöyle arkadaşlar, şöyle bir pozisyon.
Abi max getiriyor.
Yine üç değil mi?
Üç.
Yine üç.
Aynen max üç.
Evet evet. Max. O zaman şunu anlamış olduk beyler. Maksimum yani ne olursa olsun üç. Biz bu arada arkadaşlar bunu şey dedik önce, hani eskiden hani yaptığımız challenge'lar gibi yüz kişi falan mı toplansak dedik. Sonra dedik ki mantıken kesin böyle üç veya dört kişinin içinden geçiyordur dedik. Çok da doğru bilmişiz bu arada. O yüzden çok toplanmadık. Şimdi beyler şu benim dediğimi bir yapalım.
Göz attan.
O çok güzel olacak bak. Bir daha binin.
Tamam.
Bir daha binin. Bin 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 bin. Herkes bir arabaya.
Turboya basmayın.
Herkes, evet. Herkes bir arabaya.
Turboya basma.
Sadece gaz tuşuna sağ sol yapmadan yavaş yavaş.
Sadece ileri.
Çok hızlı değil. Bas kral.
Yavaş gel.
Oo, gel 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 gel.
Oğlum yavaş lan.
Kaç oldu? Aa, iki düştü bu sefer.
İki.
Muhtemelen diğerini ıskaladı.
Ay.
Mu- muhtemelen diğerini ıskaladı.
Aynen.
Evet evet. Çok iyi. Lucy bak şunu anlamamız lazım. Herkes e, full canken ve yelekken, tamam mı?
Tamam.
E, iki kişi de, özellikle iki kişi de bak. Hadi üç dört kişi zaten hayal, hani gerçek oyunda milyonda bir yaşanacak muhtemelen bu. Hani belki de hiç yaşanmayacak uzun bir süre. Şimdi önemli olan şu. Kaskınız yeleğiniz varken, şu kask yelek alma yerine gidelim, atlayın abi. Kaskınız yeleğiniz varken iki kişiye arda arda vurduğun zaman ikincisinin canı ne, ne kadar gidiyor?
Hasar yiyoruz abi.
Ne kadar gidiyor? O
Bak abi ikincisinin yarım gidiyor. Benim yarıdan birazcık daha.
tam yüzde elli canı mı gidiyor?
Aynen. Benim yüzde yetmiş beş kalıyor.
İkinci kişinin mi yüzde yetmiş beş kalıyor? Sen ikinci kişi olsana şimdi bir dakika.
Yok ikincinin yarı da.
Ca- canınızı fullleyin.
Tamam.
Sen takım arkadaşının biriyle... <laughs> Kabus yavaş arası.
Beyin.
Oğlum ne yapıyorsunuz? <laughs> Luzi sen şimdi gel ikinci kişi ol. Luzi'nin takımdan biri daha gelsin beyler. Luzi'nin takımdan biri daha gelsin. Bana bir bana bir tane şey versenize ya. Kar doksan sekiz M yirmi dört. Kimdeydi? Victor'deydi, Victor.
Abi al şuradan. Al buradan.
Berat'ta.
Victor heh, bak bekle. Tamam, A V M'yi saldım arkadaşlar be. Şimdi normal oyunda dostlar yaşa biraz daha gerçekçi bir şey düşünecek olursak normal oyunda biz ne yaşayabiliriz? Maksimum şunu yaşayabiliriz zaten. İki kişiye vurma. Bakalım. Luzi arkadaki bu arada. Luzi arkadaki bu arada. Of, iki tane çatısı geldi bu arada. Ne kadar canın var Luzi?
Benim şu an çok az.
Tamam, senin kamera zaten sen Luzi'nin kamerasından görüyorsunuz dostlar. Bakın canı bu kadar. Yani Luzi böyle bir tane dokunmalık mı canın kalıyor?
Yok abi. Birazcık fazla.
Birazcık fazla kalıyor.
Yarından çeyreği.
Yani şunu söyleyeyim. Kit bastığında kalan bir ufak şey var ya, kitle doldurduğumda canını. Dolmayan bir bölüm var ya.
Yok abi.
O kadar mı kaldı?
Evet. Hayır abi. Bak azdan
O zaman
Ondan fazla.
birazcık fazla.
yani sen biraz yara almış olsan bir kişi gerçek oyunda bunu headshot atarak yapabilir.
Anladın mı? Aynen. Evet.
Tamam, bunu anlamış olduk. Peki M yirmi dörtte değişiyor mu mesela bu hasar olayı?
Dene.
Full mü canınız?
A yirmi dört burada yerde var. Yerde abi.
Aldım aldım, bende var.
Haberim.
Vuruyorum. Vuruyorum. O kaskın gitti lan Luzi.
Kaskı gitti.
Benim yarı abi şu an. Yarı.
Ha, demin yarıdan da azdı değil mi?
Evet.
Tamam, anladık. Yani şimdi yedi altmış iki mermi olduğunda dostlar e, yarım kalıyor ama A M R ile vurduğumuzda çeyrek kalıyor. Öyle söyleyeyim yani. Güzel bak şu anda
Ya bir de boost var abi. Yani boost etkili olabilir. Ama fazla bir şey etkileyeceğini düşünmem abi.
boost da etkili olabilir, doğru. Son olarak bir de Kar doksan sekiz deneyelim. Ondan sonra A R'de deneyeceğiz. Yani otomatikte var mı böyle bir şey diye deneyeceğiz. Düşmedi bile çünkü Kar doksan sekiz.
Oha.
Yedin mi sen? Deneyeceğiz.
Yani kabusun canı çok az kaldı, benim yarım.
Benim canım bir.
Tamam o Tamam işte o zaman düşün, zaten normalde de Kar, Kar doksan sekizde M yirmi dört üç level kaskı düşürmüyor ki beyler. İşte Kar doksan sekiz burada en kötüsü.
Az önce düştü.
Az önce canı full değildir muhte muhtemelen.
Al şunu abi.
Şat, bence var ya boşuna diyeceğiz bu şey için.
Abi gel.
Bak canınız
Bu sadece ka-
Değil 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 gel.
full değil mi şu an?
karbon dediğin sadece
Al bunu.
Sen abi can
zaten şey oluyor.
Karbon sadece
basıyorum.
Al bunu.
K N T için benim bildiğim ama dur bakayım.
Ya sen dene dene. Gel kabus.
Şimdi önce Groza'yı bir tane tıklatacağım, bir söyleyeyim bakayım canınız gitti mi diye.
Tıklat abi.
Tıklatıyorum. Senin gitti mi Luzi?
Dokundurdun abi. Benim gitmedi hayır.
Ha bak.
Dedik ya K N T özel bu.
Sadece K N T
Karbon.
Sen D B S'i al abi.
için Luzi. Bir de şa... Tamam <laughs> D B S diyorsun deler değil mi?
Ne oldu D B S?
<laughs> Muhtemelen D B S'in delme şansı var arkadaşlar harbiden.
Abi atıyor ya. Atıyor diye biliyorum.
Oğlum nasıl atar nasıl atar? K N T sadece
Atmaz bence de.
Normalde atıyor abi. Hayır, D B S atıyor normalde de.
karbon sadece K N T.
Yedin mi sen?
Yok.
E tamam işte.
Ha ne oldu? Ne oldu?
Ama abi normal oyunlarda D B S yemiyor mu? Mesela böyle dört kişi gelse.
Hayır ya. Yok abi içinden
Hayır.
Alakası yok oğlum. Karbon dediğin bak bütün
geçmiyor mermi.
Tamam şöyle yan yanayken vur abi.
oyunlarda da böyle.
Bir dakika dur.
İçinden geçmiyor.
Bütün oyunlarda da böyle.
Yan yana vursun abi.
Sadece P U B G değil.
D B S'e.
Hayır saçmaları da var ya.
Yan yana oğlum saçma, yan yanayken vurur. Yan yanayken vurur.
Aynen saçmaları. Evet.
İkiniz de cana gitmiştir. Şu an ortanıza çıktım çünkü.
Aldık abi.
Aynen.
İmleçe göre o. Arkadaşlar bu M dört için veya e, K N T dışındaki silahlar için geçerli değil, bilginiz olsun. Ve maksimum üç kişiyi düşürebiliyor. Ne olursa olsun yani. Dördüncü kişiye ı-ı, yemiyor yani. Şimdi kılıçla ilgili deneyeceklerimiz var dostlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Tamam şimdi Luzi. Ee, buraya A M R'yi de attım, A V M'yi de attım. Gel al Luzi sen. Luzi sen orada böyle şeysin, tamam mı? Cover maver alıyorsun.
Of. Kurgu yaparız ya.
<laughs> Yok oğlum kurgu değil o. <laughs> Arkadaşlar şimdi bunu tam ayarlarken şey gibi TikTok'taki kurgu videolar gibi hissediyorum. Ama biz deney yapıyoruz, kurgu değil. Şimdi arkadaşlar şuradan beni A V M ile vurmak isteyen bir tane... Yok, Kar doksan sekiz al önce Luzi.
Aman Allah'ım, tepede adam var.
Kar doksan sekiz ile bana headshot atmak isteyen bir insan var arkadaşlar. Bakın Ahmet bir zoom at, bak bak kafası görünüyor.
Dur lan.
Bekle Luzi, ben sabit duracağım, tamam mı?
Kayboldu.
Bekle.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bana tam kafama sık. Tam kafama sık. Ahmet kaydını koyacak. Kolsuzluk yapma. Tam kafama sıkman lazım.
Sen neredesin?
Bekle göstereceğim bak, şuradayım, göstereceğim şimdi bak.
Ben seni göremiyorum.
Gördün mü?
Ha tamam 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 tamam.
Bekle. Arkadaşlar şimdi o adam K N T'li olduğunu biliyoruz ve onu şaşırtmak istiyoruz. Bakalım ölür müyüz ölmez miyiz? Sabit durdum, tam kafama sık. Kılıç var elimde. Babayı. <laughs> Oğlum dojluyor.
Bir daha dur, bir daha bir daha. Bir daha.
Dojluyor. Do şimdi A M R mi deneyeceksin?
Bir daha. Dojladı mı o?
Dojladı dojladı.
Ha okey tamam, dur tekrar.
Peki.
Gelmeyin bir gelmeyin bir.
Peki bir dakika, sadece Kar doksan sekizi mi acaba dojluyor? A V M'yi dojlayabilirim arkadaşlar kılıç. Ona bakalım. Şimdi A V M deneyecek. Şaşırtmak istiyorum.
Aman Allah'ım, şurada adam var.
Oha oğlum bu ne lan?
Aa, boşladı valla.
Dojladı.
What? Oğlum çok saçma bu. Ya o kadar şeyin önemli bir keskin nişancının nasıl olur da mermisini dojlar? Ne yapıyorsun sen?
Aman Allah'ım, rakip üstüme koşuyor.
Ne yapıyorsun sen? Bak.
Allah'ım kaç.
<laughs> Kaçma kaçma.
Kaç.
Dursana sen şunu bir doğrayayım Allah aşkına.
Gel.
Ne kılıcını bırak hadi, al al K N T'ni al, K N T'ni al.
Gel lan.
K N T'ni al.
Al. Al.
Al K N T'ni al, K N T'ni. Gel buraya.
<laughs>
Aa! Sen nasıl Vural abimi bayarsın lan?
Durun oğlum, durun durun. Normal oyundayız, durun. Normal oyundayız, durun. Durun, bitebilir. Bitebilir, sakin. Herkes baygınlarını tutsun. <laughs> Kapışacağız.
Sen Vural abimi nasıl nasıl bay...
Bak en son kılıç turnuvası. Aa, hatta bir dakika, deneyecek bir şeyimiz kaldı mı? Kalmadı değil mi? Ne yapalım?
Dur abi var bekle dur.
<laughs> Ne?
Nasıl yok?
Lan İbo!
Ya gene pompalı diyecek.
Abi dur dur.
Ne?
Durun bekleyin.
Ne deneyecek? Lan beni tut beni.
Abi bak elime alacağım ben kılıcı. Tamam mı?
Ee?
Arkama üç kişi gelecek. Veya önüme üç iki kişi gelsin abi tamam mı?
Ha?
Ben kılıç çekeyim böyle bekleyeyim.
Herkes bir anda tarayacak mı?
Abi bak hayır ben kılıçla böyle bekleyeceğim.
Ha.
Önümde iki kişi olacak yani.
Ha.
Mermi dojlayacak mı acaba?
İçinden geç.
Aynen.
Nasıl?
Kabus sen bırak onu Kabus bak.
Bir dakika. Aa bir dakika.
Kabus sen bırak.
Bu du bir dakika bir dakika.
Heh.
Şunu söyleyeceğim. Bu kılıcın duvar arkasını vurduğunu iddia eden var, tamam mı? Bir eve gelsenize şuraya. Hatta dur, kulübe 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 kulübe. Gel kulübeye, eve hiç girme, oraya sıkışmayalım. Arkadaşlar bu arada iddia değil bu, ben bunu yaptım. Ama bug mı oldu o an? Gerçek mi oldu bakacağız. Şu duvarın arkasına birisi geçebilir mi?
Vural abi.
Efendim abicim.
Ee, ben seni tutarken elimde katana varken adam sıkınca mermi yemiyorsun.
Geçtim abi ben hatta benden göster.
Nasıl yani?
Ben Luzi ile senin hesabı buslarken elimde katana varken Luzi'yi tuttum mesela. Ee, şey oldu. Adam sıkınca mermi yemedi.
Aa evet.
Aa.
Evet bu arada. Gel abi buraya bir.
Tamam bir dakika, önce onu deneyelim.
Gel sen buraya.
Harry'i bayın. Bak Harry şu. Ba- bayın Harry'i. Bekle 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 bekle.
Tamam. Bak şimdi. Ben kurtar...
Şimdi ben bu tutuyorum.
Aa.
Bekle. Oğlum sen niye kurtarıyorsun? Kamil Luzi. Benim takım arkadaşım.
Aa pardon.
Bekle.
Pardon.
Ben şimdi tutacağım, bana sıkacaksın değil mi sen? Arkadaşlar böyle bir şey varmış.
Evet.
Biraz uzaklaş oğlum, dibimden de ağzımın ortasından da sıkma yani. Biraz biraz daha git. Kolsuzluk yapıp Harry'i çekme sakın. Bana sıkacaksın. Sık bakayım. Oo! Nasıl yani ya? Oğlum bu çok müthiş bir özellik. <laughs> Oğlum bu çok, bir dakika beyler, o zaman kesinlikle arkadaş tutarken yapmamız gereken şey, önce elimize kılıç alacağız, öyle tutacağız baygını.
Sık bakayım. Aa dur bir dakika. Berto sıksana be.
Yok artık lan.
Şimdi bunları otomatik olarak sıkacaksın ya. Benim, benimkisi dojlar mı acaba? Sık bakayım. Abi gel bir.
Ne?
Bak sen kurtaracaksın ya şimdi.
La o ne?
Ben normalde rakibim yani. Ne yaptın abi sen?
O bir dakika, Delo bir şey fırlattı kılıçtan.
Ya bir uzaktan abi uzaktan sıkıyor ya uzaktan vuruyor.
Ben nasıl öldüm?
Aa, aa fırlatma olayı var mı? Lan ben şu ana kadar sadece yakından kesiyor sanıyordum.
Var var abi. Yo bak mesela. İbo dur öyle, İbo dur öyle. Bak uzak bayıyor.
Aa evet. La ben bunu gelmedi sanıyorum. Beta'da vardı sanıyorum sadece.
Yok abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Şimdi Duzi ağzına çaktığımın Duzi'si.
Aa sen bilirsin.
Beni, beni
Tutun.
<laughs> Şu duvarı dene.
Berto bırak Berto bırak orası.
Bizim bir sipariş vardı ya. Aa geldi.
Şu duvarı deneyeceğim, duvarı den.
Abi gel de deneyelim şunu gel.
Tamam şu ileride küçük evde deneyelim. Dur oğlum benim çaran oluyor ha. Ben arkadaşlar Toki'de hatırlarsanız. Hatta Ahmet o sahnede gelsin mi ekrana? Gelsin Ahmet. Ahmet bir şey olmaz Ahmet, koy ya.
Oy!
Ne? Aa, duvar arkası mı?
Oy! Böyle bir şey yaşamıştım arkadaşlar gördüğünüz gibi Toki'de. Sarı mumyalı adamı ben vururken onun arkasındaki kavrulu adamı da vurmuştum. Bu kılıç harbiden duvar arkasına vurur mu? Deneyelim bir dakika şimdi. Beyler birisi tam şuraya geçebilir mi?
Geçiyorum abi ben.
Tam şuraya.
Geçtim ben geçtim. Bende kayıt var ya geçtim.
Yok Luzi sen diğer tarafı diğer tarafı tam bu tarafa. Şimdi ben evin içinde pusuyorum, sen geldin bana üçüncü şans yapıyorsun değil mi?
Evet.
Oğlum bir durun lan, Luzi bayıldı sandım.
Ne oluyor?
Bekle. Sen hasar yiyor musun?
Hasar yemiyorum. Hayır.
Tamam bir dakika, sen evin içine geç.
Sen geç, sen geç. Sen evin içine geç.
Ha sen doğru, ben içerideyim zaten, niye değiştiriyoruz ki? Vur bakayım. Aa Luzi bu var ya oluyor da, ben bunu yaşamıştım. Bunu kaldırmışlar Luzi.
Köşeden peki. Köşeye geç abi.
Dur bekle bir dakika. Ee, ev için sen de evin içine gel.
Adamı getirsene ya.
Evin dış duvarları ile ilgilidir belki. Yani şu şu şurada deneyelim. Yok lan Luzi geçmiyor. Ama ben sana ağzına çaktım Luzi'si. Niye çıkıp vuruyorsun?
Kapıdan peki.
Mal.
Kapıdan geçer mi?
Senle gerçek bir kılıç fight'ı bir versus bir atalım mı?
Tamam gel.
Gel. Ve kazanan ben malım diye bağıracak.
Kazanan ne yapacak? Tamam.
Tamam mı? Ben malım diye bağıracak.
Ba tamam diyor ya şey.
Ha.
Ya dursana oğlum.
Beyinsiz ya.
Ama sağlam lan, durun oğlum durun bir. Beyler siz çatılara çıkın.
Ver yelek ver.
Tribünsünüz siz, tamam mı? Tribün. Çatılara çıkın abi, tribün.
Yelek ver, yelek ver, yelek ver, yelek ver.
Nasıl yelek var? Bende de yok. Bende de yok. Hayır. Yelek vermeyin. Bende de yok. Yelek yok Luze.
Bende de yok.
Yok ki zaten.
Tamam abi.
Yok yok.
Tamam.
Tamam gel.
Olsa verirdim valla.
Beyler çatılara çıkın. Luze fight alanımız neresi biliyor musun? Gel bana.
Neresi abi? Geldim abi.
Bak bu kareyi görüyorsun değil mi? Burası kare. Anladın mı bak?
Neredesin abi sen?
Oğlum evlerin oradayım bak.
Yeter
Ya
Geliyorum abi.
yeter.
Neredesin?
arkadaş bir durun ya.
Buradayım abi bak buradayım.
Ha tamam. Ya oğlum yürü git, orijinalinle gel eşek seni.
Harry yeter Harry.
Yürü git. Git.
Harry trollemeye geldi ya.
<laughs> Vuramıyorsun.
Git. Git şuradan. Lan gitsene.
Vuramıyorsun.
Git. Gel orijinalinle gel.
Gel. Gel.
Tamam beyler tribünlere geçin, tribünlere geçin, tribünlere geçin. İnmeyin aşağı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tezahürat alayım. Tezahürat alayım.
Tamam beyler. Şimdi bak.
Yo
İnşallah kazan.
Ba Tamam kaybeden ben malım diye bağıracak, tamam mı Luzi?
ben Vural abinin kazanmasını istiyorum.
Tamam.
Hadi. İki yiğit çıktı meydane.
Ya hak.
İkisi de birbirinden merdane. Gel ulan.
Abi dur bir dakika bir şeyi gösteriyorum abi dursana.
<laughs> Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan.
Aa dur.
Hadi söyle.
Ya bir dursanıza.
Söyle. Söyle.
Abi hayır ben burada Victor'u gösteriyorum sana.
Kabus beni niye geldi
Niye mi?
Victor'a bak diye.
kanka?
Tamam. Tamam hadi. Arkadaşlar bahane buldu.
Aa.
Kabus yeter kabus.
Tamam tamam hadi sayılmasın hadi.
Bahane değil abi bak.
Hadi sayılmasın.
Vallahi Ahmet kayıttan koy.
Gel ulan. Tamam hadi
Heh.
Ahmet kayıttan koy.
Üçte bitsin.
sayılmasın hadi.
Üçte, üçte bitsin üçte.
Beyler bu kılıç ilk geldiğinde kılıcı sallarken hala dojlama şey kırmızı olmuyordu değil mi? Bu nerf geldi.
Gel. Gel.
Hadi.
Tamam üçte bir.
<laughs> Üçte falan.
Ağzına sıçtın abi.
<coughs> Üçte falan. Bu arada Luzi, Luzi sana var ya skill bile atmadım biliyor musun ben? Bak önce seni dodge'ladım sonra boğaç, evet biliyorum.
Öldü bu arada.
Ee, Luzi bir dakika beyler, hayır gelin lan, gelin lan.
Saldırın kabus. Saldırın. Berto saldır. İbo saldır. Saldırın. Saldır.
Gelin lan. Oğlum hayırdır lan?
Gelin lan.
Bana mı hiç koyuyorsunuz?
Hayırdır lan?
Hayırdır? Oğlum Luzi sen
Hayırdır oğlum?
Oğlum klandan attım
Luzi sen bilmiyor musun ki ben kılıçlı mükemmelim? Evet be, arkadaşlar like'ları basın bak, size özel bir spesiyel ayarladım.
Pardon pardon efendim.
Luzi bağıracaksın bu arada.
Nasıl yani?
Bağıracaksın.
Aa, bağır.
A
Bağıracağım dedi.
Ba bağır bağıracaksın.
İnternetim.
Ya yürü yürü, yemezler yemezler hadi.
Hadi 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 hadi.
Hadi bekliyoruz. Size özel arkadaşlar, size gelsin.
He, burada mı? Ne?
İzle, izleyicilere özel.
Ne oluyor?
Hadi. Oğlum erkek adam, erkek adam sözünde durur.
Ben zekiyim.
Erkek adam sözünde durur.
Tamam dedim.
Hadi.
Tamam. <chuckles> Ya abi niye öyle şey yapıyoruz ki?
Ha, anlaştık oğlum, iddiaya girdik, ben diyecektim. Kaybetseydim ben diyecektim. Vallahi diyecektim.
Tamam.
Sen kaşındın.
Tamam diyorum ben ne diyeceğim?
Ya Rıza hadi biliyorsun ne diyeceğini.
<chuckles> Tamam. Ben malım.
<laughs>
<laughs> Onu biliyoruz.
Mal arkadaşlar, evet mal olduğunu kabul etti.
Al işte.
<laughs> Sizleri seviyorum dostlar.
Al işte.
Umarım keyif almışsınız beyler. Hepinizin eline sağlık. Güzel deneyler gerçekleştirdik. Emin olun ki uzaya giden abimizin yaptığı deneyler kadar önemli deneylerdi. Onlar da orada deney yapacaklarmış. Biz de arkadaşlar P U B G Mobile'de yaptık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.